Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün bir oyuna daha bakacağız. Bu oyunumuzun adı e, Underground. Bir dakika, videoyu durduracağım. E, çünkü iki yüz üç yüz seksen üç megabayt ekran kartı olur bilgisayarda diyor, bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sağlam indir nokta indiriyoruz. Ah, turbo bitti ya, lanet. Nerede sağlam indir? Ha. Sağlam indirme Need for Speed Underground iki full Türkçe indir. Sağlam indir. Hem de Türkçeymiş. Harika. Evet, sitemiz açılıyor. Ee, bir gigabayt olduğunu söylüyor dosya boyutunun. Sistem gereksinimleri üç gigabayt hard disk. Hadi ananı, ekran kartı kaldırmıyor. RAM yetiyor, ekran kartı yetmiyor bak. üç yüz seksen üç megabayt var ya, lanet olsun, yetmiyor. Yeter umarım. Neyse ya, zorlayacağız artık iki yüz megabayt. iki yüz üç yüz megabaytın da lafını yapmasın yani bilgisayar. Biraz zorlasın kendini lan. Biz hızlı koşmak için zorluyoruz kendimizi. Neyse. Şimdi ne alaka şimdi benim hızlı koşup koşmam. Neyse, amazon nokta com slash cloud drive share açılıyor. E, şu an YouTube'a telefondan video atıyorum. Bu videoyu atacağız. Evet. <coughs> Amazon Cloud Drive ee, N F S Underground iki RAR'ın üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Ee, sizde direkt böyle vınk aşağıda in, inme şey inmeye başladığını gösterecek ama bende kaydet şeyi çıkıyor. Siz de ayarlarsanız sizde de çıkar. Nasıl ayarlanıyor bilmiyorum inanın. Ve dosyanın adını e, bu, bu özellikle dosyanın adını da değiştirebiliyorsunuz. Ne oldu? Videoyu durdurdum arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, bir daha durduracağım çünkü inene kadar e, bekleyeceğiz. E, bir gigabayt e, yarım saat falan. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. E, yanlışlıkla videonun son şeyini söyledim. Neyse, biraz bekleyeceğiz. E, videoyu açacağım ve kurulumu gerçekleştireceğim. Arkadaşlar, e, inene kadar bekleyemeyeceğim. Çünkü uzun süreceği belli. E, yine R şifresi aynı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Bye bye.